Selamünaleyküm. Hepinize hayırlı günler. Bakın sizlere bugün çok kolay, ikili, değişik bir modelle geldim. Kendi tasarım modelimdir. Bakın bu şekilde tasarladım. Oldukça güzel bir model oluyor. Sıralı tülbentlere istiyorsanız sıralı örnek, kaçırılmayacak güzel bir örnek bakın. Hemen yapımına geçelim, beraberce yapalım. Sizler de görmüş olursunuz, fikir edinmiş olun. Şöyle hemen altın zürafasına gitmiştim ben. Bakın şöyle fil dişi yapıyoruz. Bir bu tarafa geçtim. Bu tarafa bakın. Şöyle geçiyorum ve yanındaki zürafaya bakın bu şekilde geçiyorum. Şöyle yanındakine geçtim. Üzerine çıkıp bakın bu tarafa doğru kaydırdım. Bakın modelimin alt tarafı bu şekilde olacak. Yazmanın bütünü bu şekilde olmuş olacak. Siyah tülbentlere bakın çok hoş duran bir model olur. Şöyle ipimi düzelteyim. Kullandığım ip suni ipek ipliktir. Bakın ipek iplik duruşu çok güzel oluyor. Şöyle yine geri geldim. Ve tekrar bu tarafa döndüm. Bakın yanındakine geçtim. Bu tarafa geçiyorum. Şurada küçük bir yer oluşması için yine bir sonraki zürafaya geçip bu şekilde tutturuyorum. Oldukça kolay bir model, yeni başlayanlar için güzel bir model oluyor. Bakın şöyle örneğin bu şekilde devam ettirebilirim. Bakın suni ipek iplik çok güzel duruyor. Bakın bu da suni ipek iplik, üzerindeki mor renk kullanmak istedim ben. Bakın şöyle her birine bakın şöyle tutturuyorum örneğimi. İkişer tane pıpırık yaparak üzerini tamamlayarak örneğimi bitirmiş oluyorum. Bir yanındakine geçiyorum. Bakın Yine buraya da 1, 2. Bakın. Şöyle yanındakine geçtim. Ütülediğinizde o kadar şahane duracak ki böyle düz örnekler ütülendiği zaman çok daha şahane duracaktır. Suni ipek olması da kesinlikle bozulma yapmayacaktır. Ömür boyu kolaylıkla kullanabilirsiniz. Bir kere ütülediğinizde de ütü dahi istemeyecektir. Bakın yaparken dahi şöyle ütülü gibi bakın. Şöyle göstereyim. Bakın burası da ön yüzü. Ön yüzünden de şöyle göstereyim sizlere. Bakın. Şu an bile zaten ütülü gibi. O kadar şahane duruyor ki. Şöyle devam edelim biraz daha. Bakın tutturuyorum ilk önce. Sonra 1 ve 2. Bu şekilde örneğimi tülbentim bitene kadar, başından sonuna kadar örneğim bu şekilde şöyle olacaktır. Kendi tasarım örneğimdir. Daha birçok tasarımlı örneklerim gelecektir. Kanalıma abone olup yorum yaparsanız, beğeni yaparsanız sevinirim. Bana destek olmanız beni mutlu eder. Şöyle bunu da yaptım mı yeni başlayanlar için kolay, pratik bir güzel bir model olmuş oldu. Bakın. Şöyle göstereyim. Bakın ütülendiği takdirde de çok güzel şöyle güzel bir model olmuş oldu. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.